Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncak Abla. Bugün sizlerle birlikte bonibon deneyi yapacağız. Evet, burada çok güzel bonibonlarımız var. Size göstereyim. İlk önce böyle bir tane var. Bakın. Burada sarı drajemiz var. Burada da kahverengi drajelerimiz var. Şurada da var arka tarafta. Onları açıp deney yapacağız. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, 3 tane kırmızı dizdim. Bakın. Şimdi de 3 tane sarı dizdim. Birazdan da mavi dizeceğim. Mavilerimi de dizdim burada. Onlar da 3 tane. Şimdi de 3 tane pembe dizdim. Sıra turuncuda. Turuncularım da burada. Sıra yeşilde. Yeşillerimi de dizdim. Şimdi de kahverengi dizeceğim. Kahverenklerimi de dizdim. Bakın. Gökkuşağı gibi oldu aynı. <laughs> Kahverengimizin yanına sarı dizdim tekrardan. Şimdi de kırmızı dizeceğim bir daha. Kırmızılarımı da dizdim. 3 tane. Şimdi sıra mavide. Mavilerimi de dizdim. Şimdi sıra pembede. Pembelerim de burada bakın. Şimdi bir daha yeşil dizeceğim. Yeşillerimi de dizdim. Hepsi oldu. Ay çok güzel oldular. Yaşasın. <laughs> Bakın burada bir sürü bonibon arttı. Hepsini yiyeceğim. <laughs> Şimdi bonibonlarımıza su katma zamanı. Hadi katalım. Şimdi suyumu döküyorum. Şöyle dökelim, dökelim, dökelim. İnşallah renkleri akar. Biraz bekleyeceğiz. Yavaş yavaş renkleri çıkmaya başladı. Aynı gökkuşağı gibi. Bakın. Olacak herhalde. <laughs> Bakın çok güzel oluyor. Bakın. Ay ne kadar güzel oluyor. Yaşasın. Ben size kamerayı açık bırakayım. Birazcık izleyin. <laughs> Evet arkadaşlar, deneyimizin sonuna geldik. Çok güzel oldu. Tekrar bir bakar mısınız? Son hali böyle. Kanalımızı beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve bize abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.